Twitter'ı, Google'ı elin oğlu garajda icat yapıyor ya.
Garajın var mı abi?
Canımsın buyur.
Garaj diyorum. Babanın garajı var mı?
Yok.
Bizde öyle bir kültür mü var? Google'ı bulan adamlar 30'lu yaşlarında babalarının garajlarında çalışabilen adamlar abi. Kaç yaşındasın?
27.
Heh, şimdiden başlamışlardır evlen evlen demeye.
Yarama deşme Hakkı. Hakikaten Hakkı dedim mi ya?
Dedin.
Haksızlık etmişim Hakkı kardeşim. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Erdem, devam et.
Geçtim abi ben garajı bilmem neyi. Bizde öyle basit değil o işler. Adam tam kendini ifade edeceği yaşta ha iş bul, boş boş gezme, SSK'lı bir işin olsun. E işe giremezsen zaten askere alıyorlar. E askerden geldin hadi hop evlen evlen. Sanki mahalledeki bütün bayan nüfus senin bekar olmandan rahatsızmış gibi seni evlendirmeye yeltenirler. Öyle 30'lu küsur yaşlarda, garajda Google bulacakmış. Geçeceksin abi sen o işleri. Sorumluluk insanıyız biz, sorumluluk. Dağları alırız sırtımıza.
Orlan. Yani işte böyle özünde bir böyle bir doğru söylüyor ama genel olarak böyle bir yani.
Arabesk.
Ama aslında kulağa hoş geliyor, söyledikleri mantıklı ama yani böyle bir yani mantıklı ya.
Aslında doğru, bir yere kadar çok iyi geldi, çok iyi gidiyordu. Ama orada sırtımıza dağları alırız falan kısmından sonra olmadı, bence olmadı.
Ya ajan bir dakika. Şimdi bunları bir boş ver de Allah aşkına bir şey merak ediyorum ben. Benim bu gözüm nasıl bu hale geldi abicim? Baldız var mı baldız? Baldızın var mı lan? Ha? Hafız? Baldız baldan tatlısın, var mı yok mu desene. Baldız baldan tatlısın, var mı yok mu desene.
Var olan var.
Ya bunun için adam mı dövülür ya Erdem Allah aşkına ya. Belki ben herifin baldızının, çocuklarımın anası, evimin kadını yapacağım abicim. Bacanak olacaktık. Bacanak? Ne güzel lafmış da bu. <laughs> Unutmuşum bak bunu ben. <laughs> Bunu da kullanırım ha. Bacanak ne yapıyorsun ya?
Ya Oğuz Allah aşkına sus ya. Rezil ettin oğlum bizi Merve'ye. Mahvettik kızın düğününü.
Merve mi? Abicim sen bana bunu sabah niye söylemiyorsun? Şef sordu bak dedi ki, bu dedi düğün dedi kimin dedi. Kurudum kaldım.
Söyledim abicim sana, dinleseydin o zaman sen de.
Bırak. Söylemişmiş.
Ayrıca odaya o yüzden yemedin. O yüzden yemedin.
Var olan var.
<laughs> Bacanak. Abla mı kardeş mi? Ablası mı var kardeşim var oğlum.
Ablası var ablası.
O olmadı işte ya. Bu zaten yaşlı. Abicim bunun ablası çürümüştür ya. Ne yapayım ben onu? Ya hacı dayı gel beni döv diye bağırmışım yalan.
Yok, yok. Sen daha dur, o kadarla kalsan iyi. Sonra gelinin annesini alçıya aldın. Kilitledin.
Ya abi gelinin annesini niye uzak tutmuyorsunuz adamdan ya? Herif bütün gece ucu açık elektrik kablosu gibi dolaşmış. Tuttuğunu çarpacak belli yani.
Hanım abla hayırlı uğurlu olsun. Kızınızın bu mutlu günü benim en acı günüm biliyor musunuz? Söyleme sahip kız arkadaşımdan taze ayrıldım da. Elinizin altında böyle bildiğiniz bir kısmet varsa helal süt emmiş. Telefon ederseniz sevinirim. Telefon numaram Erdem'de var. Buyurun bu da benim kartım. Siz kızı bulun, şifresini de vereceğim.
Hak etmişsin abi sen de ya. Hak etmişsin yani.
Abicim ilk yumruğu atanın eline sağlık. En günahsızı oymuş, evet.
İstemeden oldu kardeşim, kusura bakma. Tutamadım kendimi.
Lan! Artık hesabımız günahımız neyse hesaplaşırız. Süpermen bakışı.
Mevhibe teyzeciğim çok özür dileriz. Düğününüzü rezil ettik. Çok affedersiniz.
Çok zormuş ya. Nereden bulurlar ki böyle zor isimleri? Güzel isim ama zor isim.
Sen buna mı takıldın ya?
Ajan, bak hele. Bu gözü sen mi morarttın lan? Süt olana bak sen ya. Aferin lan.
Kızmadın mı oğlum bana?
Yok oğlum niye kızayım? İnsanlıktan çıkmışım resmen. Sen de sistemi kapatmışsın. Budur.
İyi, iyi güzel. İyi, çok sevindim. Çok özür dilerim kardeşim. Tekrar özür dilerim. Yani biliyorum şiddet çözüm değil ama tutamadım kendimi.
Ya o değil de ben bu sabahki pantolon hadisesini çözemedim. Ne oldu orada?
Ha, onu da anlatayım ben size. Ben onları çıkardım, makineye attım.
Sebep?
Gece.
Aman abi ben vazgeçtim ya. Belli yıkamak için çıkarılmış ama kim bilir altından ne çıkacak. En iyisi biz bu konuyu kapatalım.
Doğru söylüyorsun. Ajan, sen hiç mi içmedin ya? Ha? Kalktın halaya mı karıştın oğlum? Kız mı kestin? Ne yaptın?
<clears throat> İçmedim ben.
İçtin abi.
Ya madem böyle bir hava oluştu, ben bir şey itiraf edeceğim. Ben babamı görüyorum. Böyle birdenbire peyda oluyor işte. Muhabbet ediyoruz. Ya söylemesem çatlayacaktım bunu ya. Nasihat falan veriyor bana.
Ziya babayı diyorsun.
He.
Ölmedi mi oğlum o?
He.
Öldü o, gömdük onu biz.
Ya bilinçaltımın hortlayacağı tuttu işte.
Lan sen ne kadar hayırsız bir evlatmışsın. Kendi baban değil mi lan? Göreceksin tabii, öpeceksin oğlum. He de geçsin gitsin işte ya, Allah Allah. Neyinden korkuyorsun lan kendi babanla? <laughs>
Sim var şurada.
Ha, damatla öpüştük ya oradan kalmıştır.
Yani azıcık içtim. Bu nasıl hatırlıyor bunu ya?
İçince ben bildiğin sapıtıyormuşum yalan. Bak eğer anlattıklarım doğruysa şivede kayıyor.
Ciddi fark var.
Bariz.
Bariz.